Emekli olduğunda, kamudan emekli olduğunda, herhalde emeklidir bu dayılar. 2 daire alıyordu. Emekli olduğunda aldığı kıdem tazminatına 2 daire alıyordu. Benim babam bir daire alıyordu. Bugün ben de kamudayım, açık ve net konuşuyorum. Bırakın daireyi, yarım araba alamıyoruz. 200-300 bin liraya bugün hiçbir şey alamazsın. Bu bir. Kılıçdaroğlu şunu yaptı, Kılıçdaroğlu bunu. Vallahi billahi daha ilk defa Kılıçdaroğlu'na oy vereceğim. Milliyetçi Hareket Partisi dışında hiçbir partiye oy vermedim. Ben seni dinledim, sen beni dinle.
Kardeşim, Kılıçdaroğlu bugüne kadar ne yaptı da böyle?
Sen beni dinle. Bugün ne yapacak?
Yap Allah aşkına söyle ya.
Görevi ne?
Bir tane örnek.
Bugün ben Kılıçdaroğlu'nu ailesiyle birlikte alışverişe gittiğini görüyorum. Evinde eşiyle beraber benim evimden daha küçük bir evde yaşıyor. Mütevazi bir şekilde, normal bir memur gibi.
Lan oğlum, Türkiye parçalanacak lan.
Bunlar amcanın övdüğü parçaladılar Türkiye'yi.
Türkiye'yi parçalayacaklar lan. Türkiye'yi altıya bölecekler. Sen farkında değil misin?
Parçaladılar, parçaladılar. Kapının önünde arabam yatıyor. Dinle, ben seni dinledim.
Kılıçdaroğlu Türkiye için bir projedir.
Ben seni dinledim. Sen beni dinle.
Türkiye'nin yıkılması için Amerika, Avrupa Kılıçdaroğlu'na yardım ediyor.
Kapının önünde arabam yatıyor. Ben bugün arabayla işe gitmiyorum. Otobüsle işe gidiyorum. Niye? Ekonomik kriz var.
Sen zavallı bir cahilsin.
Seni dinledik. Yo yo, cahil olan kimse cahil değil.
Sen bir cahilsin. Daha çocuksun.
Yo yo.
Biz neler çektik oğlum, neler çektik be.
Ben konuşayım.
Yanlış.
Ben konuşayım, siz konuşun. Vallahi billahi 2018 seçimlerinde bir oy Erdoğan'a, bir oy Devlet Bahçeli'ye diye Ülkü Ocakları olarak 81 vilayette çalışma başlattık. Şu elimi şu an kesmem lazım benim Erdoğan'a oy verdiğim için. Çünkü Türk milletinden özür dilemem gerekiyor. Daha bu ülke daha beter olamaz. Gavur gelse bunu yapamazdı yani. Bu ülkeye bu kadar, bu millete bu kadar zarar veremezdi. Bu ülkeye bu kadar zarar veremezdi.
Ne yaptı? Ne yaptı?
Doğmadık çocuklar borçlu şu anda bu ülkede. Ya bırak şimdi.
Yapılanlardan niye bahsetmiyorsun?
Kimden?
Yapılanlardan niye bahsetmiyorsun?
Ne yapıldı? Bir dakika abi, getir ben cevap vereyim.
Yani bu ülkede hiçbir şey yapılmadı.
Bana mı sor? Bana soruyor, ben cevap vereyim.
Kılıçdaroğlu zamanında bir SSK hastanesinde gidip muayene olamıyordun ya.
Bugün 6 ay randevu alamıyorum. Bak benim kulağımda arıza var. 6 ay doktor randevu verdi. 6 ay.
Ya arkadaş, Kılıçdaroğlu zamanındaki SSK
6 ay randevu verdi. Ülkede bir dakika abi, ben cevap vereyim, bana verin. Bir saniye, ben cevap vereceğim. Siz önce dinlemeyi bileceksiniz. AKP'liler önce dinlemeyi bilecek.